Merhaba, ismim Hüdaverdi Kırveli. Ee, şu anda Ata C Y tüfeğin nasıl e, fişek koyulacağını ve de nasıl parçalanacağını bunu göstereceğim.
Evet, şu anda Coyote montlar burada.
Öncelikle şunları çıkarttık. Kutusunda bu şekilde bir parça var. Çok da gerekli değil. Normal halimiz bu. Öncelikle şöyle bir fişek alalım. Şu anda burası açık. Normal hali bu şekildedir. Burayı açabilmek için şurayı bir kurdum. Sonra da buradan düğmeye basarak bu yolu açtık. Sonraki işlemimiz size fişeği taktık. Şimdi buradaki kurma kolunu çektiğimiz zaman fişeği almaz. Burada yapacağımız işlem şöyle biraz gel. Şuradaki parçaya basmak. Görüyorsunuz şu anda fişeği aldı. Sonraki işlemse kurma kolunu çekmek. Bundan sonraki işlemde e, bastığım zaman fişek ateşlenir.
Evet.
Bunu çıkartabilmek için de yine şuraya basacağız. Fişeğimizi attık.
Yok abi.
Normal hale geldi. Yani buradaki işlem bu. Tabii ki bunu da unuttuk. Bu her zaman bu işlemi yapacağımız zaman kırmızı tehlikedir, atışa hazırdır. Şurayı kapatmamız lazım. Bunu söylemeyi unuttum. Öncelikle bunu da yapmamız lazım. Bunu yaptıktan sonra nasıl parçalama işlemi yapacağız?
Bir tane daha aldım şöyle.
Öncelikle şurayı çevireceğiz.
Burada iki tane yazılmış.
El kundağını çıkartıyoruz. Burası biraz sert olabilir. Bu yumuşak ama şöyle hareket yaptığımız zaman şu anda tüfeğimiz elimizde.
Üç tane var.
Normalde bu beş artı bir tüfektir. Ama takozu olduğu için şu anda iki artı bir. Takozu da çıkartabilmek için de şu hareketi yapmamız lazım. Biraz zor. Şöyle bir küçük bir
iki, üç, altı, sekiz, dokuz, on.
çıkartacağız. Aşağıdaki yayı tutuyorum. Bu şekilde de çıkarttık. Yeniden aynı şekilde şu parça e, yayı tutuyor. Bu yayı yeniden yerine taktıktan sonra beş tane fişek buraya takabilirsiniz. Bundan sonraki işlemse
Large.
bu parçayı, namluyu
Bir tane burada var.
Bir tane de burada var. Üç tane.
Şuraya sağa sola oynatarak
Tamam. Small. Bir tane burada var.
aşağı doğru ettik. Kurma kolunu biraz çekiyorum. Tam oturdu hizaya. Sonra da el kundağını
Evet.
şöyle gelirsek tam hiza olacak.
Dört parça.
Sıfır bir şekilde hizaladıktan sonra
Yeşil pantolon.
bu işlemi bitirmiş oluyoruz.
X large iki tane. Tamam.
Kanalımıza abone olmayı unutmayınız.